Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Real Madrid Anadolu Efes Türk Hava Yolları Euroleague final karşılaşması ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Türk Hava Yolları Euroleague Real Madrid Anadolu Efes final karşılaşması yirmi bir Mayıs Cumartesi günü saat yirmide Türkiye saatiyle başlayacak. Mücadele beIN Sports Haber'den şifresiz naklen ekranlara gelecek. Temsilcimiz Anadolu Efes'e Euroleague final karşılaşmasında başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.